Hollanda'nın Breda kentinde her yıl düzenlenen Kızıl Saçlılar Festivali her tarafı kırmızıya bürüdü. Burada kan kırmızısından şarap rengine her tarz ve her uzunlukta saçı görmek mümkün.
Well, we're in a minority, of course.
Biz bir azınlığız. O yüzden bu kadar kişinin bir araya gelmesi çok güzel bir şey.
It's a minor, and now there's so many among us, so that's nice. Yeah.
Kızıl saçlı olmaktan gurur duyuyorum. Bence kızıl saçlı olan çoğu insan da böyle düşünüyor.
You don't see them.
Kızıllara çok fazla rastlanmıyor. Neredeyse 1400 kızıl saçlı insanın bir araya geldiği bir etkinlik de haliyle çok özel oluyor.
Tahminlere göre kızıl saçlılar dünya nüfusunun %2'sinden daha azını oluşturuyor. Ama bir araya geldiklerinde harika şeyler olabiliyor.
Mädchen und Jungen aus Deutschland und die haben mir gemailt.
Alman bir çift bana bir e-posta yolladı. Bu festivalde tanışmışlar ve her yıl geri geliyorlarmış. Bu müthiş bir şey.
Und sie kommen jede Jahr wieder zu hier und das ist sehr, sehr wunderbar.
Bazıları da bir deniz kızı kostümü giyerek mitik bir kahramanı onurlandırmaya karar vermiş. Neden olmasın? Kızıl saçlı olduğunuzda göze çarpmak bir sorun olmuyor.